Yok oğlum ben niye görmedim kalkanı? Dur birisinin sohbeti alayım. CHP İstanbul'u. CHP İstanbul. Yeşil mi attı demiş. Kim?
Taner'cim merhaba.
Merhaba, ne yapıyorsun ya?
İyi bir SS alıyorum. Poz ver.
Poz mu?
Teşekkürler kanks.
Aldın mı?
Ne haber?
Ne yapayım ya? Sahile gideceğim şimdi ya.
Aldım. Oğlum senin sıkı takipçiniz ya.
Baba destek az ama ya. Çok az kalkan geliyor. Yani orospu gördüklerinde bizim piç insanlar orospu gördüklerinde <laughs> dragon atıyor. Orospu gördüklerinde ağızlarını suyu akıyor. Kalkan atıyorlar. Bize gelince amına biz en kral yayını yapıyoruz. Bize gelince kalkan yok, dragon yok, fasulye yok. Sikerim böyle yayını o zaman ben.
Vallahi doğru.
Bak geçen ceza verdim 5 gün yayın. Bu sefer 2 ay giderim. Vallahi bir daha da gelmem yani. Kusura bakmayın. Zaten ben buradan kazandığım paraları fakirlere veriyorum yani.
Vallahi çok haklı.
Az çok biliyorsunuz.
Doğru doğru biliyoruz. İzmir'deyim ben normalde.
Kanka biraz destekçi çıkın yani. Böyle olmaz ki.
Kanka vallahi param olsa var ya hepsini sana atarım.
Baba parası değil. Parası olup da izleyenler var. Bak bizi ağlatıyorlar mesela yarışmada.
Biliyorum biliyorum.
Ben ağlamayı sevmiyorum.
İpneliğini atıyorlar onların hepsi. Onların hepsi primci karıları atıyorlar.
Primci primci. Ya o Ateş de zaten söyledi.
Ben
Ben primciyim dedi Ateş.
Ayaz'dan oldu.
Vallahi hepsi primci kankası. Ayaz da primci, Ateş de primci, o da primci. O diyor motor alacağım diyor.
Oğlum Ayaz kral adam.
O diyor ki o diyor motor alacağım diyor. O diyor şunu alacağım diyor. O bunu alacağım diyor. Dedim ki kardeş ehliyetimi alacağım işte şuradan buradan filan filan.
Kanka.
Neyse kıvırmaya başlıyorlar sonra işte.
Hı,
Ya birçok insan prim kız tavlamak için açıyor bu yayını. İşte şimdi buradan prim yapayım işte Taner sayesinde kız tavlayalım. Ve açıkladılar da bunu bana. İsim vermek istemiyorum. Bunu açıklayan da oldu. Biz kız tavlamak için yapıyoruz diyor.
doğru.
Sana prim veriyoruz dediler.
Öyle zaten herkes biliyor yani.
Diyen çok oldu bunu.
Şu an chat'tekilerin hepsi de farkında kanka.
Çünkü mesela benim param yok.
Ya millet seni seviyor.
Benim param yokken hesap numarası verdim. Bir insan hesap numarasına para yollamadı. Ne zaman ki yayın açtım Bigo Live, herkes prim için. İşte Taner'e şunu yolladım, bunu yolladım, şunu ettim, bunu ettim. La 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 la.
Oğlum ilk defa doğru konuşuyorsun Taner.
Ondan sonra herkes primci oldu zaten. Herkes şey yapmaya başladı. Destek yapmaya başladı. Ama yalnız bir şey söyleyeceğim size. Yalnız bir ciddi bir şey söyleyeceğim. Cüneyt diye az önce yayına girdiğim bir arkadaş vardı. Cüneyt diye biri.
Aynen.
O benim İstanbul'dan çok yakın arkadaş. Onun primle alakası yok. Ben onu çok iyi tanırım. Mesela bir gün çok sıkıştıydım. Telefoncudur kendisi. Bana dedim 1000 TL yollar mısın dedi. Gitti çıktı yolladı bana 1000 TL. Yani o gerçekten çok iyi bir adam.
Aynen kralmış.
Bak mesela 3000 dolar 4000 dolar bazen aldığım oluyor bu reklamdan.
Helal olsun.
3000 4000 dolar bana yetmiyor mesela. Geçen gene bana bir 100 euro yolladı. Primci değil yani. Adama yolla diyorum yolluyor. Baba yetmiyor parayı.
Aynen.
Ben ne yapıyorum paraları ya? Ben ne yapıyorum bu paraları?
Oğlum balon bak sen sürekli balonla uğraşıyorsun. Bak chat diyor ki balonla uğraşma. Sen gidip balon şişiriyorsun.
Aa, balondan mı oluyor bunlar?
Evet balondan.
Baba, şimdi benim buradaki hayranlarıma seslensene bir. Bak mesela burada şu anda yayını 3000 kişi izliyor. 3000 kişiye söyle. Ya herkes bir 20 fasulye atsa bile, 100 fasulye atsa, 100 fasulye ne kadar?
Hmm.
100 fasulye 20 TL. Herkes 20 100 tane fasulye bile atsa şu yayını izleyenler yani yayın en azından şenlik olur. Ben size söz veriyorum. Gene ben,
Sen bak sen bugün yayın yapmaya devam et, tamam mı?
arkadaşlar
Senin bugün fasulyen 1 milyon olacak.
ben size gene söz veriyorum. Ben gene size bağış yaparken, parayı dağıtırken yolda video çekeceğim. Size söz veriyorum. Zencilere dağıtıyorum parayı. Biliyorsun yani bağış yapıyorum. Yani yapıyorum.
Aynen biliyorum. Ne oldu o zenciler, ne oldu? Yalan oldu.
Mesela benim öz ablam var. Taksimli Cenk.
Aynen.
Buse. Ona mesela yarın 100 dolar yollayacağım. 100 dolar az bir para değil. 700 TL yollayacağım ablama.
700 bile değil, 750 lira.
750 TL yollayacağım. Az para mı kanka? Şimdi herkes diyor ki Taner bizi sikiyor.
Değil.
Biz Taner'e fasulye yolluyoruz. Taner fasulyeleri kötü yola harcıyor. Hayır arkadaşlar. Ben mesela hayırsever bir insanım. Cenk'e bak, Taksimli Deli Cenk'e. Ben 100 euro yollayacağım. 100 dolar yollayacağım. 100 dolar az param arkadaşlar.
Bak millet sana inanmıyor. Ben inanıyorum ama millet inanmıyor sana.
Baba yarın yollayacağım. Para 3 gün sonra para alacağım.
Ziya diyor oğlum.
3 gün sonra para aldıktan sonra yollayacağım. Bigo Live'dan ben 3 gün sonra para alıyorum.
Aha kalkan.
Söz verdim, yollayacağım 100 doları.
Kalkan geldi, gördün mü? Kalkan attılar.
Kim attı kalkan?
Bilmiyorum. Yeşil yazıyordu.
Sana attı herhalde.
Yok lan sana attılar.
Kanka arkadaşlar bakınız. Hangi biriniz Cenk'e yardımcı oldu? Taksimli Cenk'e. Hiçbiriniz para atmıyorsunuz Taksimli Cenk'e. Ama gene ben öz ablam olduğu için gidiyorum ona para atıyorum 100 euro.
Helal olsun valla. Oğlum senin kalbin temiz.
Aynen.
Herkes biliyor.
Kardeşim bak sana bir şey söyleyeyim mi? Benim bıçakla, tabancayla, mavancayla işim olmaz. Benim öyle Kalaşnikov'la işim olmaz. Arada bir saydırırım. Bak mesela Cüneyt Özdemir de şikayet etmiş beni. Şimdi o şikayet ettiği için oradan da bir 5 yıl hapis cezası alacağım. Yazık değil mi? Yazık değil mi bana? Ya ben orada laf gelişi söylüyorum ona. Cüneyt Özdemir'e işte Kalaşnikov'la geleceğim, tarayacağım seni. İşte ne bileyim silahla bırak.
Oğlum bu adamlar taşaklı adamlar. Sen de yanlış yaptın. İlk başta söylemeyecektim.
Tamam da ben esprisine söylüyorum, şakasına söylüyorum, ciddiye almışlar ya.
O adam idrak edemiyor.
Şimdi bak onu mahkemeye verdi. Oradan da gelecek bana 5-10 yıl hapis cezası. Kalaşnikov'un cezası 10 yıldan başlıyor.
Gelmez.
Ya benim Türk Cumhuriyeti'nde adıma kayıtlı bir tane silah var mı ya?
Gelmez gelmez.
Bir tane silah var mı?
Yok.
Yok. Baba benim Kalaşnikov'la işim olmaz ki. Benim ne?
Ama o adam bilmiyor işte. Senin o kalbin güzelliğini bilmiyor.
Tamam da benim Kalaşnikov'la ne işim olacak ya?
Olmaz, o da biliyor da işte bilmemezlikten geliyorlar.
Herkes Cüneyt Özdemir'e yazsın. Herkes Cüneyt Özdemir'e yazsın. Taner'in Kalaşnikov'la işi olmaz.
Taner'in oyuncak tabancaları vardır deyin.
Yazın lan.
Ülke ayaklan.
Sen bir tane oyuncak tabanca aldı ki ben bununla size sıkmaya geliyorum dedi.
Ya baba bunlar ciddi alıyor beni ya. Ben amına koyayım çıldıracağım ya. Ciddi alıp sonra mahkeme veriyor. Acun da öyle, Cüneyt de. Bunlar yüzünden ben gün yüzü göremeyeceğim ya.
Senin şu an ne kadar yatarın var?
Ya benim akli dengem yerimde değil.
Senin yatarın bitti mi şu an?
Benim yatarımı sikeyim. Akli dengem yerinde değil arkadaşlar. Ben ruh hastasıyım. Ya niye şikayet ediyorsunuz amına koyduklarım? Ben akıl hastasıyım. Deliyim, deliyim. Amına koydum. Deli adam şikayet verilir mahkeme.
Terbiyesiz karaktersizler.
Ya ben deliyim ya. Deliyim ben, deliyim ya. Deli yayın açıyor şu anda ya. Deliye ceza mı verilir ya? Deli mahkemeye mi verilir? Ben akıl hastasıyım.
Tamam bak herkes yazıyor.
Akıl hastası.
Herkes Cüneyt'e yazıyor kanka. Rahat ol. Bir şey olmaz.
Baba ben deliyim, deli, deli. Ben deliyim. Amına koyayım. Siz beni akıllı mı zannediyorsunuz ya? Rapor vermiyorlar.
Raporun
Rapor vermiyorlar. Sırf parlak bir çocuk olduğum için bana rapor vermiyorlar. Hakimler, savcılar istiyor. Geçmek istiyorlar. Yakışıklı bir çocuk olduğum için. Bu yüzden bana deli raporu vermiyorlar.
doğru. Allah kahretsin onları.
Türkiye ayaklan. Acun, Cüneyt Özdemir hepsi beni geçiyorlar. Ben deliyim, deli, deli, deliyim ben ya.
Sakin ol, sakin boş ver.
Ben deliyim ya. Bu 2 kere 2 4 deliyim ben arkadaş. Ben akıl hastası, sağlığım yerinde bir değil. Bana rapor versin, Türkiye'ye geri geleyim arkadaşlar. Ben normal bir insan değilim ya. Bana rapor verin amına koyayım. Rapor verin, geri geleyim. Benim akli dengem yerimde değil. Allah Allah ya. Çıldırtacaklar beni ya. Çıldırdım ya. Öyle böyle değil CHP İstanbul Dernek Başkanı şey. Sayın neydi isminiz? Kılıçdaroğlu.
Ulaş Çelik.
İsminiz neydi sizin?
Ulaş Çelik.
Ulaş Çelik. Bunlar benim geçmek istiyorlar. Acun da öyle, şey de öyle.
Geçemez.
Hepsi. Cüneyt Özdemir de öyle. Ayıp ya. Ya bunu Sayın Cumhurbaşkanımız görmüyor mu Tayyip Erdoğan? Benim ne kadar ruhsal dengesiz bir adam olduğumu. Versin bir de raporu, geri gelin ülke arkadaş ya. Ne beni ikide bir cezaevine atıyorsunuz?
Herkes İçişleri Bakanlığı'na yazsın.
Yazın amına koyayım, bir deli raporu versinler bana ya. Ben normal bir insan mıyım amına koyayım ya. Ateşin içine atlıyorum. Ağzımda havai fişek patlatıyorum. Götümde patlatıyorum. Ne bileyim sikimde onu patlatıyorum. Sikimi yengeçlere ısıttırıyorum.
Ben normal bir insan mıyım? Amını sikeyim, akreplere yiyorum. Ne bileyim onu yapıyorum. Ahtapot mahtapotu kafama gözüme yapıştırıyorum. Ben normal bir insan mıyım ya? Ben anormal ruh hastası bir orospu şeyim, ben hastayım ya.
Sen harbi delisin.
Bana acilen rapor vermeniz lazım. Deli raporu. Ne hapishaneye atıyor? Bir de uğraşıyorlar, beni hapishaneye atmaya çalışıyorlar.
Deli lan bunlar deli. Sen değilsin, onlar deli.
Bunlar ne biçim memleket ya? Ben hastayım arkadaş, hasta bir adamım.
Memleket.
Ben niye uğraşıyorsunuz benimle? Niye uğraşıyorsun Acun benimle? Niye uğraşıyorsun Cüneyt Özdemir benden? Uğraşmayın benden arkadaş ya, ben hastayım, hasta. Hastaneye yatırılması gereken bir hastayım.
Herkes seninle
Uğraşmayın benimle.
Bak herkes sana hak veriyor. Şimdi İçişlerine Bakanlığı'na yazıyorlarmış.
Yaz ya, İçişleri Bakanları, President of United'a yaz. Amerika, Kolombiya, ne bileyim İsveç, her yere yazın gidin yani ya.
Ankara dikkat etsin kendine.
Ya Egojet bunu görmüyor mu?
Taner geliyor.
Egojet benim hasta olduğumu görmüyor mu? Gitsin diplomayı yollasın. Mahkemeye versinler ya.
Diplomatik savaş çıkar diye yapmıyorlarmış. Senden korkuyorlar Taner.
Abi ben vallahi ben sana bir şey söyleyeyim. Benim sonum iyi değil ya. Ben böyle giderse eğer bunlar bana deli raporu vermezse ben intihar edeceğim ya.
Tayyip gelmiş bak yayına. Tayyip yayına gelmiş, doğru mu?
Gelmiş ya, gelsin. Hoş gelmiş.
O da gelsin.
Baba ben sana bir şey söyleyeyim. Ben harbiden akıl hastasıyım ya. Bunu nasıl bir ülke görmez bu ya? Bunu nasıl görmez arkadaş ya? Bunu nasıl görmez bir ülke ya? Bir ülke bunu nasıl görmez?
Bizim öyle.
Niye bana deli raporu vermiyorlar?
Taner sen sakin ol.
Amına koyayım, deli raporu vereceklerine beni gidiyorlar hapishaneye sokmaya çalışıyorlar.
Sakin ol, sakin.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? İşleri güçleri beni hapse sok. Sikerim ya.
Haklısın vallahi, ne diyeyim.
İşiniz gücünüz amına koyayım, bizden nefes yok mu ya? Gelelim ülkemize. Helalleşelim, bayramlaşalım, insanlarımızı görelim, eski insanlarımızı. Milletimizi görelim, vatandaşımızı görelim, koklaşalım, selamlaşalım.
Bu korona ne zaman bitecek korona?
Amına koyayım bunların işleri güçleri. Orospu çocuğu musunuz? Amınızı siktiğim. Millet tecavüz ediyor, 2 günde çıkıyor, 3 günde çıkıyor. Irzına geçiyor çıkıyor. Biz amına koyayım ne yaptık da beni ikide bir hapishaneye atmaya çalışıyorsunuz siz? Ne yaptım ben size? Geleceğim Türkiye'ye, ikide bir hapishane. Hapishane, hapishane, hapishane. Ne yapmışım ben size? Adam mı öldürdük? Adam mı bıçakladık?
Bak chat.
Deliyim oğlum ben, deli deli. Dana deli raporu verin. Artık ya. Ülkeye dönemiyoruz ya.
Sakin relax.
Ülkeye dönemiyoruz ya.
Ne zaman dönme şansın var senin?
Böyle bir yönetim olursa ben ülkeye dönemem. Çabuk şey arayın. CHP Genel Lideri, belediye başkanını arayın. Neydi onun adı?
Kılıçdaroğlu'nu aradım şimdi meşgul çaldı.
Kılıçdaroğlu değil, CHP'nin belediye başkanı neydi adı?
İmamoğlu'yla konuştum az önce.
İmamoğlu'nu arayın çabuk, bana rapor çıkarsın. Hazırlasın deli raporu. Ekrem İmamoğlu, Allah'ını seversen beni kurtar.
Deli rapor değil sana, seni şu an
Türkiye'ye dönmek istiyorum, dönemiyorlar. Cezaevine atmak istiyorlar.
bekle almaya gelecek.
Akıl hastasıyım. Psikolojik sorunlarım var. Bana bir deli raporu verin lütfen. Türkiye'ye döneyim. Hayranlarımla tekrar birleşmek istiyorum. Selamlaşmak istiyorum. Dönemiyorum. Vermiyorlar ki deli raporu.
Chat herkes İmamoğlu'na yazsın şu an.
İmamoğlu'na yazın. Beni kurtarsın buradan. Sayın İmamoğlu beni kurtar.
Mansur Yavaş, İmamoğlu.
Ben böyle bir şey görmedim ya. Neyse. Sen İmamoğlu'na yaz.
Ben konuşacağım birazdan.
Tamam, hadi görüşürüz. Bu insanlar bizim normal olduğumuzu zannediyor ya. Manyak mı bu insanlar ya? Neyse, yayını kapatacağım ya. Kalkan gelmiyor, bir şey gelmiyor. Yayını ne açayım ben?